Herkese iyi geceler tekrardan. Sözde futbol ikinci, sözde futbol değil, Sahurda Futbol ikinci sezon ikinci bölümde sizlerle beraberiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sloganımız ne? Like atıyoruz, abone oluyoruz, yorum yazıyoruz. Gece gece sahur masanıza sizin ortak olduk. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Siz de bir yandan yemeğe içmeye devam. Geldi geldi. Nur sesin geldi. Bışar abi demiş Eren Temiz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir e, başladık tweet'i atayım müsaade ederseniz. Siz de o sırada böyle bir e, toparlanın. Kendinizi bir kendinize gelin. Bu şov yüzün gözün şişmiş kardeş. Yemin ediyorum bir şey söyleyeyim mi? Şu programı yapmak hakikaten ciddi zaman ve mesai istiyor, biliyor musunuz? Onu samimi olarak söylüyorum. Başladık sahurda futbol dedim. Evet. Hakikaten ciddi mesai istiyor. Gece geç saatlere kadar çalışıyoruz. Gün içerisinde çok fazla çalışan var. Ve e, günün sonunda sizlerle buluşuyoruz. Ama böyle Ramazan'da, oruçta hep beraber olmak mutlu ediyor bizi. Bizleri Ramazan'da da bırakmadın Bışar abi, helal olsun. Eyvallah. Temiş. Senin adın Mustafa'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi konularımıza geçelim. Yavaş yavaş artık ısındık. Zaten çok kısıtlı bir vaktimiz var. Konuş konuş bitmiyor. Oo, Fuat Bilgin yazmış. Hayırlı sahurlar Bışar'cığım. Fuat abim, canım abim. Hayırlı sahurlar olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Şimdi gündem sıcak. Tabii Jesus'un cezası konuşacağız. Ee, onun dışında bakıyorum Zaniolo'yu konuşacağız. Fenerbahçe'nin bugünkü Zenit maçını konuşacağız. Serdar Dursun'u hazırlık maçında bir rakip takım futbolcusuna kafa atan kafa at, kafa atan mı diyeyim? Ne diyebiliriz? Ee, ensesinden çekiyor. Kafa atan de, değil. Özür diliyorum. Ensesinden çekiyor. Enseden çeken Mert Hakan Yandaş'ı konuşacağız. Ee, Spor Yazarları Derneği Başkanı'nın bir açıklaması var. Erman Özgür'ü konuşacağız. Simge Sağan'ı konuşacağız. Ve daha neler neler. Bilemeyeceğiniz şeyler de olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar like atıp abone olup yorum yazın. En çok istediğimiz sizlerden bunlar. Like, abone, yorum. Gecenin bu saatinde sizlerle berabersek boşa olmayalım. İlk yayınımız on bini geçti bakın. Sabah bir yayın izliyorum. Aman yarabbim. Öyle, öğlen saatlerinde açmış bir anda iki bin falan oldu anlık. Ya bırakın bot işlerini ya. Biraz doğal olun. Biraz samimi olun. İzleyiciden korkmayın. İzleyici az olur çok olur. Bir kişi de olsa önem verin şu işi yapıyorsanız. Lütfen.
Eyvallah. Evet. Şimdi Fabio Fabrizio Romano. Fabrizio Romano kimdir arkadaşlar? Fabrizio Romano İtalyan bir gazeteci. Menajerlerle ilişkileri var. Dünya çapında gerçekten Fabrizio Romano yazıyorsa doğrudur dedirtecek bir artık ağ kurmuş kendini. İlişki ağı kurmuş. E, nitekim İtalyan kendisi dünyada çok önemli bir insan transfer bilgisi anlamında, kaldı ki bırakın İtalya'da olmasın. İtalya'da ilişki ağı çok çok kuvvetli yazarlardan biridir kendisi. Ne demiş? Guardi Intermediary for Nicolo Zaniolo deal to Galatasaray. Fenerbahçe met the best financial proposal to A S Roma and to the player they wanted Zaniolo. He told to Tempo diye bir gazeteye demiş ki Fenerbahçe Roma ve oyuncuya en iyi teklifi yaparak Zaniolo'yu istedi. Zaniolo'nun hiç şüphesi yoktu. Sadece Galatasaray istedi demiş Zaniolo'da. Teklif neymiş Fenerbahçe'nin? Tek-, Fenerbahçe'nin teklifi on dokuz milyon euro bonservis. Oyuncuya yani Zaniolo'ya dört milyon euroluk yıllık ücret. Oynama, gol, asist yüzdesine göre bonuslar, sonraki satıştan yüzde yirmi beş pay. Zaniolo'nun sözleşmesinde elli milyon euro serbest kalma maddesi. Bakın şimdi gerçekten de e, Zaniolo çok önemli bir oyuncu. Çok değerli, çok klas bir futbolcu. Haliyle Zaniolo'yu Fenerbahçe'nin istemesi de çok normal. Fakat bir laf var ya, bir kızı bin kişi ister bir kişi alır diye. Yani burada da biraz öyle bir durum var. Ali Koç isterse alır mı? Yani İrfan Can Kahveci'yi aldı, örnekleri var. Sadece Galatasaray istediği için Joao Pedro'yu aldı. Pek çok spor yazarı diyen emir erlerine de aslında nasıl bir utanç kaynağıdır Joao Pedro. Defalarca övdüler, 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 övdüler. Fenerbahçe bu işte potaya girsin ve büyük iş yaptı desin, densin diye. Fakat geldiğimiz noktada Joao Pedro Fenerbahçe'de iki kere iki kere penaltı noktasına geliyor, ikisini de kaçırıyor. Böyle bir durum. Şimdi Zaniolo mevzusuna bakarsak da oyuncunun Galatasaray istemesinde en önemli sebep bana kalırsa Icardi, Mertens gibi, Oliveira gibi eski takım arkadaşının orada olması, Torreira gibi İtalya'dan gelen bir e, bildiği ismin olması. Yani onun dışında Mancini gibi bir hocanın orada çalışması. Muhtemelen yani bakın uluslararası seviyede olduğunuz zaman, büyük hocalarla, büyük isimlerle çalıştığınız zaman kusura bakmasın ama İsmail Kartal'la, Vitor Pereira'yla, Ersun Yanal'la, e, Erol Bulut'la, Zeki Göle'yle çalışmayıp Mancini ile Fatih Terim'le çalıştığınız zaman dünya çapında bir oyuncu alırsanız o Mancini bugün İtalyan milli takımın başında, emin olun Zaniolo aramıştır. Signor Mancini, I have a two proposal demiştir. Ki bunu muhtemelen ben İngilizce söylüyorum. O İtalyanca hocasıyla paylaşmıştır. Ve hangisini seçeyim demiştir. Mancini de tabii biliyorsunuz sanki doğuştan Galatasaraylı. Diyesin ki kanını aksa sarısı var kırmızısı var. Öyle bir adam. Artık Galatasaray'ı benimsemiş, bütünleşmiş bir isim. Galatasaray'la büyük başarılar elde etmiş. Nitekim onu da haliyle önerdiği takım nereye oluyor? Galatasaray oluyor ve Galatasaray bu transfer başarısını sağlamış oluyor. Daha makul şartlar vermesine rağmen. Yavuz Aksu demiş ki Serdar Ali Çelikler patladı. Algı yapıyordu Fener istemedi diye. Onu bilmiyorum. Ama Serdar Ali Çelikler'i dün patlatan bir tane e, ahlaksız kişi var. E, onu takip etmemesinde yarar vardı. Evet. Bir diğer haber yine İtalya'dan. Pedro Oosterwolde İtalya ikinci Ligi Zaniolo Roma. Pedro e, Cagliari'den gelmedi. İtalyan ikinci Ligi değildi diye hatırlıyorum ben. Like, abone, yorum yazalım mı? Efendim Samet? Düş, düşen takımlar alalım diyor. Uyarıyor hemen Samet. Teşekkürler Samet. Tempo iki gazetesinin haberine var yine. Ee, Icardi'nin ve Zaniolo'nun menajerleri aynıymış diye Samet yine beni uyarıyor. Ne demiş? Ee, Icardi Galatasaray'ı seçti. Ünlü menajer Icardi'nin futbol kariyerinin en olgun döneminde olduğunu belirtmiş. yirmi dokuz yaşında olan ve futbol kariyerinin en olgun dönemini geçiren Mauro Icardi Paris Saint-Germain'i bırakıp Galatasaray'a transfer oldu. Icardi'ye Avrupa'nın en büyük takımları da dahil olmak üzere on tane teklif vardı ama o Galatasaray'ı seçti ifadelerini kullandı. Galatasaray sezon başında Paris Saint-Germain'in Mar- Mario Icardi'yi kiralık olarak kadrosuna kattı. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu on beş maçta görev alıp dokuz gol altı asist kaydetti. Bak Yusuf, sana buradan bizim Yusuf'a sesleniyorum. Samet aç onu. Bunu beşinci söyleyişim ama ısrarla yapıyor. Yusuf, yayında söylüyorum ki bir daha herhalde daha net olacak, anlayacaksın bunu. Icardi Galatasaray'ı seçti diye başlığı koyma oraya, tamam mı sevgili kardeşim? Bunu koyma. Bu konuda senin beşinci uyarışım. Ama artık bir dahakine her seferinde yayında seni uyaracağım ki daha böyle geniş kitleler hatalarını görsün diye. Ondan sonra ders alacaksın. Çünkü dün akşam bir insan yaptığı hatayı gece beşte uyarılmasını ertesi sabah tekrar yapmaz. Yapıyorsa burada bir problem var zaten.
Devam ediyoruz. Icardi ile ilgili, yani Galatasaray'a gelir gelmez beni tek al Samet. Icardi ile ilgili olur olmaz bilmiyorum ama şunu söyleyeyim. Icardi işi çok zor bir transfer. Yani çok fazla komplike bir transfer. Ee, Icardi önümüzdeki sezon Türkiye'de yaşamak ister mi? İstanbul'da yaşamak ister mi? Bir de Milan'ın orada hep kafayı yukarıya doğru çıkardığı ve e, tekrar eski günlerine kavuştuğu bir dönemden geçiyoruz. Giroud yaşlı, İbrahimovic yaşlı. Yani Icardi orada biraz Milano kulübü için tam böyle uygun transfer gibi duruyor. Eğer alternatif bir şey düşünmez iseler. Yani Icardi'nin Galatasaray'da kalması zor. Ha, sevindirici haber ne Icardi ile ilgili onu da söyleyeyim. Icardi ile ilgili sevindirici haber kızını İstanbul'da okula yazdırmış olması. Hakan Ceylan, biliyor, bu ismi duydunuz mu bilmiyorum. Hakan Ceylan son dönemde Galatasaray'ın pek çok, hatta Fenerbahçe'nin V A R hakemi olarak görev aldı ve büyük skandallara imza attı. Arkadaşlar bu habere girmeden önce sizden ricam like, abone, yorum. Şöyle bir kuvvetli. Samet kaç like'ımız var? Ben kaç? yetmiş, yüz kırk kişi, yüz kırk kişi aynı anda sol altta şöyle olan tuşa basabilir mi? Bak bir yıl geçti. Sahurda futbolun ikinci sezonunu çekiyoruz. Bize geçici heves diyenlere bir kez daha vurguluyoruz. Heves değil, nefes oluruz. Şimdi Hürriyet'in haberine göre Hakan Ceyhan'ın Galatasaray e, Futbol Federasyonu'na başvuruyor ve diyor ki Hakan Ceylan'ın iyi niyetinden şüpheliyiz. Bizi maçlara vermeyin arkadaş bunu diyor. Kasımpaşa karşılaşmasında çok tartışılan Donk'un Zaniolo'ya müdahalesinde de V A R odasında hakem Hakan Ceylan'ın var olduğu söylenmiş. Sarı kırmızılı yönetim rakip takım maçlarında benzer pozisyonlarda farklı bir performans ortaya koyduğunu öne sürerek Futbol Federasyonu'na adaletli bir yönetim adına Hakan Ceylan'ı istemiyoruz demiş. Başlık bu. Hakan Ceylan'ı istemiyoruz. Bu sene kim şampiyon? Valla bir ara Galatasaray işi götürüyordu ama Fenerbahçe gerçekten ortaya koydu. on dört maç yendiniz, bir maç yenildiniz. Hemen panik oldunuz. Şampiyon Fener olacak. Tıpkı Fenerbahçe de bir maçta panik olmuş arkadaşlar, hatırlayın. O da hangi maçtı? Fenerbahçe Galatasaray maçından sonra ciddi bir panik yaşadı. Umut Tuncer demiş ki abi bahis mafyası hakkında bilgin var mı? Valla yani etkilerini görüyoruz. Kendilerini tanımıyoruz ama Bışar siyasete girmen lazım. Yavuz Aksu o da gelir belki bir gün. Yani e, siyasetle ilgili çok konuşmak istemiyorum.
Çok e, enteresan bir dönemden geçiyoruz ama şunu söyleyebilirim. Bilen biliyor. Milletvekili adayı oluyor dedim. Tamamıyla son dakika bir karar ile bu işlere girme. Henüz bekle. Sahurda, özür diliyorum. Sahurda futbolu çek dedim kendi kendime. Jesus'un aldığı ceza belli. Verilecek, geleceğiz birazdan konuşacağız. Okan Buruk'un aldığı kararlar var Samet. Galatasaray takımını ayağa kaldırmak için. Ne demiş? Artık hiçbir maçta rotasyon olmayacak. Bir, iki. Sahaya her zaman en güçlü on bir ile çıkılacak. Zaniolo, Nelson, Torreira, Abdülkerim, Adekugbe, Mertens asla kesik yemeyecek. Hücum hattında Mertens, Kerem, Icardi, Zaniolo olacak. Okan Buruk'un böyle kararlar aldığı söyleniyor. O, abi spor medyasında en beğendiğin genç isimleri söyler misin? Birazdan söyleyeceğim. Okan Buruk eğer bunu başarabilirse, şu anda bakın Okan Buruk'un teknik direktörlüğünün en önemli dönemi. Tamamıyla zor bir ve buhran bir hava var. Bir pa- kaos, bir panik havası var. Eğer Galatasaray'ı daha önce sezon başında buralardan, bu kötü futboldan eksik kadroyla çıkaran Okan Buruk bir kez daha bu buhran döneminde takımını alıp bir galibiyet serisine doğru yönlendirirse artık gerçekten dünya çapında takımlara hoca olacak seviyeyi yakalamış demektir. Tam da teknik direktörlük burada başlıyor işte. Yani onda on, on birde on bir, on ikide iki güzel, eyvallah. Kazanan takımdaki teknik direktörlük yapmak çok keyiflidir. on, kazanan on bir bozulmaz. Futbolcuların öyle bir e, e, beklentisi olmaz. Emre Alemdar demiş ki Okan Buruk Konya'da iyi takım çıkarsaydı kaybetmezdi. Olabilir. Ve e, şu anda bir kriz dönemi. Bunu aşacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Aşmak zorunda. Aşmazsa rakibi e, şampiyon olacak. Az önce Milan'a Okan Buruk'a ders olmuştur. Konya maçı anlamıştır ki her maç final. Aynen öyle. Her maç final. Şöyle bir saldıralım arkadaşlar. Like, abone, yorum saldırısı. Milan'ın, bak az önce de söyledim. Biliyorsunuz Milan yükselişte. Milan Galatasaray Spor Kulübü'nü özeniyor arkadaşlar. Ben bunun başka açıklamasını göremiyorum. altmış milyon euro Galatasaray'a vermeye hazır. Victor Nelsson, Lucas Torreira ve Nicolo Zaniolo. Yalnız var ya, altmış milyon euro da iyi para. Ver abi. Kaç aldın Nelsson'u yediye? Bir daha bulursun. Kaç aldın Lucas Torreira'yı altıya? Bir daha bulursun. Zaniolo on beşe. Hepsini toplama yaptı. yedi, altı, on üç, on beş, yirmi sekiz. Abi ne alıyorsun? otuz. otuz iki milyon euro kârdasın ya. Vallahi güzel iş. Vallahi güzel iş. Arkadaşlar süper chat. Süper chat de bekliyoruz.
Abi bu teklif bana gerçekçi gelmiyor ya. Vallahi kardeş bence az bile ya. Az bile yani. Milan'a gidiyorlar sonuçta. Evet, hızlı hızlı devam ediyoruz. Simge Sağın, biliyorsunuz Simge Sağın ki Aşkın Olayım şarkısının e, seslendiricisi. Çok değerli bir sanatçı. Kıymetli bir insan. Ne demiş Simge Sağın? Galatasaray'a attığı golden sonra şarkımı çalınması, Galatasaray'da attığı golden sonra şarkımın çalınması tabii ki de çok hoşuma gitti. Icardi de paylaşınca ben de paylaştım. Ben şarkımı paylaşan herkesi paylaşıyorum. Dinleyen herkese teşekkür ediyorum demiş. Devam edelim Samet. Bir sonraki haberde ne var? Sormuşlar, demişler ki Beşiktaş'ı neden takip etmeyi bıraktın? O da demiş ki Beşiktaş'ı daha önceden çıkartmıştım. Ben takip ediyordum ama onlar beni etmiyor diye. Icardi ile takipleştiğim için çıkmakta, çıkmadım takipten. Galatasaray maçına gitmeyi düşünüyor musunuz diye sormuşlar. O da demiş ki şu anlık herhangi bir davet gelmedi. Gelirse neden olmasın. Baba baba baba. Ee, ablaya bak. Ablaya sanki bütün takımlarımız böyle tek tek takip isteğinde bulunuyor. Herkes onu takip etmek zorunda falan. Yalnız bunları yemeyiz. Bunları yemeyiz. Öyle bir dünya yok. Ee, belli ki Icardi'ye karşı bir hani gönül değil ama bir sempati var. Ee, hadise de vardı bir ara demiş. Samet bu resmi hesap, lütfen ona göre yorum yap ama ne olduğunu bilerek. Ee, ve yani baktığın zaman arkadaşlar şöyle e, yani bu Icardi Simge Sağın şarkısı magazinsel kısımdan ziyade çok güzel uyum sağladı. Tıpkı Gomis'in O Sen Olsan Bari. Bu tür coşkulu havalar takımlara renk katar. Yani o sırada mesela Icardi'de gol olduğu anda bu şarkıyı duyunca daha e, perfo şeyi artıyordur. Moral motivasyonu artıyordur. Galatasaray bizi de takip etmiyor. Biz de mi çıkalım takipten? Mehmet Eren bravo sana be. Mehmet Eren bravo sana. Ee, Bünyamin Yıldırım demiş ki Bışar abi sözde futbolu Ümit Özat hocamı da al biraz. Ortalık şenlensin rica ediyorum. Sözde futbol değil, o bir format ama başka bir formatla muhakkak Ümit Özat'la buluşacağız. Ümit Karan'la buluşabiliriz. Teknik direktörlük yapacak gerçi herhalde. Bugün gördüm bunu da Artı doksan dokuz Futbol kanalında. Gayet başarılı, çok değerli bir isim. Yani B T V YouTube kanalı büyüyor arkadaşlar. Ona emin olabilirsiniz. Samet bir şey söylüyorsun. Evet, artı doksan dokuz. Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyoruz. Söylemeye devam ediyoruz. Like atıp abone olup yorum yazıyoruz. Like, abone, yorum. Bol bol. Mert Hakan Yandaş'ın görüntüsüne gelelim. Bugün Fenerbahçe Zenit'le bir hazırlık maçı yaptı ve maç iki iki bitti. Şimdi bakın hazırlık karşılaşması zaten bir ciddiyet yok ortada. Hani bir şey de beklediğimiz yok. Fenerbahçe zaten çok yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkmış. Futbolcuların da özgüvenle beraber hafif böyle çıtırdan bir lakaytlık diye hissetmedin değil. Yani bu ikinci golden sonra değil mi Samet?
Evet, Zenit'in attığı ikinci golden sonra Fener ağlama işareti yapıyor herhalde. Efendim? Galatasaraylı mı bu çocuk? Bu yedi numara yani herhalde bir Galatasaraylılığı var bu arkadaşın. Ve e, Kadıköy'de Fener ağlama yapıyor. Mert Hakan Yandaş'ın bu gerginliği. Yani gol de atmışsın. Zaten formanı kaptırmışsın. Belki toparlayacaksın. For, ilk on bire döneceksin falan. Mert yani gerek var mı bir hazırlık karşılaşmasında şu enseye e, tokat hareketi yani. Serdar Dursun o sırada ne yapıyor? Serdar Dursun tarihe geçti. Muhteşem bir Dursun Aldo asisti gerçekten. Bak bunu buradan alın diyor. Peki bu niye? Abi Serdar Dursun hayatta olmayacak bir şey yaptı. Ve rakip takım kulübesine dönerek kendi oyuncunuzu oyundan çıkarın hareketi yaptı. New member Ali Aliyev. Samet bu sticker değil. Bu herhalde katıla katıldı. Ali Aliyev bizim ilk katıl üyemiz. Ali Aliyev, seni tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın. Gözlerim doldu. İlk katıl üyemizi görünce. Katıla bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Katıla özel bir şeyler de yapabiliriz ya. Mesela katılı stüdyomuzda ağırlayabiliriz. Öyle yapalım bakın. Katıl üyelerini stüdyoda ağırlıyorum. Saygıdeğer Bışar abim. Azerbaycan'dan selamlar. Saygıdeğer sevgi, sevgiler. Hayırlı sahurlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul eylesin. Amin hepimizin inşallah. Sizleri izlemekten zevk alıyoruz. Başarılarınız daim olsun. İnşallah. Saygılar, saygılar, sevgiler. Ali Aliyev, Azerbaycan'a, kardeş topraklara selamlar. Serdar Dursun'un tek görüntülerini alabilir misiniz? Getirebilir misiniz Samet ekrana? Orada daha net anlaşılıyor. Oyuncuyu işaret ediyor. Sonra diğer fotoğrafını da getirelim hemen. Bu olayı da başka bir ülkeye kaptırmadık demiş Oğulcan. Hakikaten de öyle. Oğulcan forman geldi mi? Bu konuda bilgi verebilir misin? Yusuf bugün çok yoğundu herhalde. Efendim? Oğulcan'a forma çıkmıştı ya. Ee, çıkıp sor, e, bunu değişiklik yapın, bunu değiştirin diye söylüyor Serdar Dursun. Gerçekten kutlamak lazım kendisini. Kutlamak lazım. Evet. Şimdi bak. Yusuf'a sardım ya. Sen müsait olunca diye adama yazmışım. Demişim ki formaları alalım. Adam cevap atmamış Samet bize ya. Evet. Oğulcan senin abi geldi fotoğrafımı paylaştınız ya demiş. Oğulcan hakkını helal et. Hakkını helal et sevgili kardeşim. İçeride karışıklıklar var şu anda. Efendim?
Ali Aliyev gümüş üyemiz olmuş. Teşekkür ediyoruz kendisine tekrardan. Erman Özgür. Erman Özgür son yıllarda bence büyük takımda oynamamasına rağmen nezaketi, kibarlığı ve yorumlarıyla dikkat çeken biri. Nutspor'da izledim ben kendisini. Bu, bu kısım o kadar hoşuma gitti ki alayım dedim. Bakın, spor medyasındaki pek çok insan gibi şunu diyebilir. Ya ben bu işe girmiyorum. Laf sokmayayım. İşte aman tu, e, şey olmasın. Hani çevir kazı yanmasın falan. Yani çevir kazı yanmasın değil de doğru tabir. Aman et diye süt diye dokunmayayım. Hayır abiciğim. Çıkıyor babalar gibi yorumunu yapıyor. Ne diyor? Fenerbahçe bütün hakemlerden şikayetçi. Hiç mi normal hakem yok size göre ya? Devre arası tweet atıp maçı iki penaltıyla kazandın. Yüzünüz hiç mi kızarmıyor? Kızarmamış belli ki maç sonunda yine tweet atmaya devam ettiler. Ya hakikaten de bakın hep söylüyoruz. Adalet her şeyden önemli. Neden önemli? Adalet. Ha bak bir dakika. Kaç gibi müsait olursunuz yazdım diyor Yusuf. Yusuf bu ne? Yusuf bu ne? Demek ki yayını da izliyor. Ama işte gecenin bu saatinde yakalanırsın Yusuf. Sardım sana. Şimdi bakın koskoca Fenerbahçe camiasını gerekirse karşısına alıyor. Diyor ki ya arkadaş iki tane penaltıyla kazanmışsın. Peşine de çok güzel bir kısmı var. Arkadaşlar onu almamış. Yine Yusuf'un almadığı kısmı o. Diyor ki Osayi Samuel'in kırmızı kartı verilmiş olsa ne yapacaksın diyor. Bir de o boyutu var. Hep adaletli olmak lazım diyorum ya. Tweet atarken bir tane Osayi Samuel'e e, değinse hiç bu konuşulmayacak biliyor musun? De- değinmediğin anda işte insanlar da saygını yitiriyorsun. Bak bir saman alevi gibi ta- tarafsız, objektif, bağımsız görünen Er- Erman Özgür, yani bu uğurda yorum yapan, kendisine böyle bir misyon edinmiş Erman Özgür çıkıyor, saman alevini yakıyor. Ya biz söyleyince taraflı oluyoruz. Niye? Çok şaka yapıyorsun Ali Koç'a falan vesaire. Kardeşim, adaletli ve objektif olmakta yarar var her zaman. De- neyse. Devam ediyoruz. Like atıp abone olup yorum yazın. Lütfen. Like, abone, yorum bu üçü. Katıl üyemiz olabilirsiniz. Rica ediyorum mesajlarımı okur musunuz? Değerli abim üye oldum ama yine mesajlarım görülmüyor. Yok, görülüyor. Ezan okunacak diyor. Samet beni uyarıyor. P F D K burada başladı herhalde ya. P F D K'nın bu akşamki şeyine gelelim Samet, açıklamasına. Ali Aliyev teşekkürler süper chat için. Başladı herhalde.
Verelim, verelim. Jesus'a bir maç ceza değil mi? Özetle söylüyoruz. Bir maç seyirden bir maç men cezası verildi. yüz otuz lira para cezası verildi. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tarafından. Normal bir ceza, makul bir ceza. Onu söyleyeyim. Zaten biraz da işin tuhaf yanı şuydu arkadaşlar. Ee, yani ne söylemiş olabilir ki Portekiz'de anladınızsa bu cezayı verdiniz. Saçma bir şey olmuştu. Daha makul bir cezayla geçiştirdiler. Ee, söz abi yarın akşam dörtlü yayın var mı? Evet. Yarın akşam yirmi iki otuzda yayınımız olacak. Yarın akşam yirmi iki otuzda Sözde Futbol'la sizlerleyiz. Bugün çok güzel bir espri duydum. Şampiyon olmaya olmaya Fenerbahçe diye. Fenerbahçe şampiyon olmaya olmaya rengi soldu, benzi attı. Bakın formadaki sarılar bile cansızlaşmış. Arkadaşlar ezanlar okunuyor. Serdar Şentürk. Hayırlı Ramazanlar abi. İyi yayınlar. Abi eyvallah. Seni de özledik. Çok teşekkürler. Mehmet Eren, ona dikkat etmedim. Onu da yarın Sözde Futbol'da değinelim. Yarın yirmi iki otuzda beraberiz arkadaşlar. Like atan, abone olan, yorum yazan kişileri bekliyoruz. Katıl üyesi olan kişileri bekliyoruz. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Sizin bize desteğiniz çok önemli. Lütfen yayın bitince de like atın, abone olun, yorum yazın. Hoşça kalın.